Evet arkadaşlar, şimdi biraz önce oynadığımız maçın özetini açıyoruz.
Başlattım özeti abi.
Gelmedi mi görüntü sana?
Görüntü var. Şu an şey var sadece.
Aa, mouse'la sen bir şey gösteriyorsun. Bu maçın özeti değil mi işte?
Ha, özeti deyince niye böyle gösteriyor?
Aynen, son golü gösterdi. Niye öyle oldu? Neyse. Olmadı o zaman. Adamlar 2-1 derken 3-1 yapıyorlar. Değil mi? 2-1 işte 3-1 4-1
4-1.
5-1 olmuş.
Bu 5-1. 5-1 bu.
Sonra kaçan goller, kaçan goller. Yok, normal gol.
Niye özeti göstermiyor ya?
Allah, niye özeti göstermiyor abiden?
Yenildiler ondan.
Ulan maçın özetini vermiyor. Son dakikanın şeyini veriyor. Baksana attığımız golü.
Ha, son dakika golü veriyorsun.
Bakayım, bekleyeyim azıcık.
Belki verir. Veriyor sanki.
İyi, sevinçlerini de görüyoruz adamların.
<laughs> Bu 1-0.
Öyle mi?
Evet. 2-0 bu.
Hı hı.
Sonra bizim 2-1 mi 3-1 mi böyle bir şey oluyordu. 3-0 bu. Tamam.
<laughs>
Kırmızılar seviniyor şimdi. Sonra siz görün ne olur.
Ha, 3-1. Yo, 3-0.
3-0.
4-0.
Eyvah.
4-0 bu. Doğru. 4-0 gerideyiz bu arada. Şu an 4-1.
Aynen. 4-1 oldu.
Aynen 4-1.
Yo, ne alaka ya? 4 gibi. Yo. Sıralamayı karıştırdı ya. Ne biçim verdi bu?
Kötü verdi özeti. Baksana.
<laughs> Bu senin attığın dördüncü gol.
Evet.
<clears throat> Be- <laughs>
Kale arkasından gösteriyoruz golleri.
Hı.
Bu çok iyiydi ya.
Aynen beşinci gol.
Beşinci gol bu.
6-5 oldu şu an.
Bu 6-6 golü.
Aynen şu an 6-6 oldu. Dakika artık <laughs>
Eyvah, gözlere bak. <laughs>
dakika 80. Allah Allah.
Göstermiyor son şey. Neyse abi.
Neyse şuradan bakalım. 1, 2, 3, 4, 4, 1, 4, 2, 4, 3. Yo, ne alaka lan?
Dört.
Göstermemiş bazen.
Goller nerede?
Baksana goller yok adamların.
Adamların çoğu şeyleri göstermemiş.
Evet. Şuradan bakın arkadaşlar. Zaten maç 7-6 bitti.
Yani istatistikleri göster abi, maç bilgilerini.
Yani 7-6 işte.
Aynen. 7-6. Güzel ya.
Neyse.